Merhabalar, ben Yakın Kampüs'ten Cengiz Kurtoğlu. Cinema4D derslerinde uzun zamandır beklediğiniz animasyona giriş kısmına geldik. Bu dersimizde animasyonun temel prensiplerini inceleyip bu bölümümüzde neler neler göreceğiz, animasyon kısmında Cinema4D ile neler yapabiliriz ve genel olarak sadece Cinema 4D'de değil, animasyonun mantığını nasıl kavrayabiliriz? Bunu aktarmaya çalışacağım genel olarak. Ve bu animasyon dersinde kullandığımız içerikleri de, objeleri de genel olarak önceki derslerimizde tasarladığımız objeler üzerinden yapmaya çalışacağım. Hatırlarsanız bir basit bir uçak modellemesi yapmıştık uygulamamızda. O uçak modelini file üzerinden direkt open deyip açabilirsiniz veya file üzerinden merge ile de açabilirsiniz. Bununla beraber basit bir animasyon oluşturdum. Örneğin şöyle uçağın kalkıp yukarıda akrobatik hareketler yapmasıyla alakalı. Şimdi böyle bir animasyonu nasıl oluşturabiliriz? Bu animasyon adımları nereden geliyor? Ve keyframe mantığı nasıl olacak? Hangi araçlarımız var? Bir sürü farklı konuyu inceleyeceğiz. Dilerseniz dersimize geçiş yapalım. Şimdi ilk adımda nasıl bir animasyonu inceleyeceğiz ona bakalım. Normalde objeye tıkladığımda bakın karşıma bu animasyonu temsil eden bir animasyon trajectory'si geliyor. Çizgisi geliyor. Bu patika üzerinde aslında animasyonumuz dönüyor. Burada ilk adımda yani pozisyon olarak düşünebiliriz. Mantığı şöyle. 0. frame'de 0. saniye diye düşünebiliriz. Frame'i de her bir saniye işte 24 frame, 30 frame. Video çekimlerinde de kullandığınız, sinema televizyonla uğraşan kişilerin çok iyi bildiği bir saniye içerisinde 24 kareyi aynı anda görüyoruz biz. Çok hızlı bir şekilde geçiyor bu. Ve animasyonda da bu özellikleri değiştirebileceğiz. Yani sanal ortamda bir film çekiyoruz, film oluşturuyoruz gibi düşünebilirsiniz. Şimdi frame'lere adım adım şöyle 1 saniye, 2 saniye mesela şöyle ilerlettim. Bakın 0. saniyede bu konumdayken 90. frame'de bu noktaya gelsin şeklinde yaklaşıyorum. Şimdi bunu bir saniye içerisinde bu 30 FPS veya 24 FPS olarak ayarlanabiliyor. Geldim. İlk adımda şöyle. Bakın noktalar görüyorsunuz. Şuradaki noktalar. Bunlar key'ler. Key dediğimiz şeyler nedir? İlk adımda şöyle düşünebiliriz. 0. saniyede key, yani bir anahtar. Yani bu uçağın pozisyonu, rotasyonu, büyüklüğü şunlar diye direkt tanımladık. Buraya bu şekilde tanımladık. 90. frame'e geldim ve dedim ki buradayken pozisyonu şöyle olsun. Yukarı doğru baksın. Rotasyonu biraz dönsün. Scale aynı büyüklükte kalsın. Hiç büyük küçülme olmasın ki bunu da yapabiliriz. Bu noktada böyle dursun. Dediğim anda şöyle tek bir çizgi halinde buraya trajectory çizecektir. Buradan bu pozisyona getirecektir. Bunu önceki derslerimizde de incelemiştik. Şimdi geri geliyorum. Ama ben ortalarda da hareket etmesini istiyorum. Şöyle dönüş yapmasını istiyorum. O zaman ne yapmışım? Bakın şuraya gelip farklı key'ler atmışım. Şunları key olarak düşünebilirsiniz. Bakın bunlar anahtarlarımız. Şöyle geldi. Şu şekilde bitirdim. Şimdi şu aşağıda bir play tuşu var. Bu play tuşuna bastığımızda animasyonumuzu hareket ettirebileceğiz. Onun dışında bir de işimize yarayabilecek şurada diğer tuşlarımız var. Bakın go to next frame diyor. G harfi kısa yolu. Tek bir frame atlıyor. Şöyle. Ama onun hemen yanındaki bir sonraki key'e atlıyor. CTRL G kısa yolu. Bakın benim attığım, oluşturduğum key'ler. Birinci key, 2, 3, 4, 5, 6 key'de bu animasyonu halletmişim. Aynı şekilde geri de getirebiliyorsunuz. Veya en sona veya en başa şu şekilde geçiş sağlayabiliyorsunuz. Şimdi bir sonraki dersimizde bunu inceleyeceğiz ama kısaca mantığından bahsedeyim. Pozisyonları ayarladıktan sonra bakın şurada Record Active Objects diye bir aracımız var. Bu araç ile aslında kayıt işlemi yapıyoruz. Yani key'i buradan bu şekilde aktarabiliyoruz. Auto key özelliği de sürekli bir değişiklik yaptıkça, frame değiştirdikçe kendi kendine atacaktır. Yani siz gelip buraya işte bunu ata, tekrar şu frame'e getir, tekrar buna bas gibi bir şey yapmadan direkt auto key üzerinden işleminizi halledeceksiniz. Onun dışında şuradaki kısımlar da önemli. Eğer ki sadece mesela pozisyonunu değiştirmek istiyorsunuz bir objenin.
O zaman sadece bunun ışığı açık kalsın. Diğerlerini kapatın örneğin. Böyle yaptığınızda mesela objeyi scale etseniz bile animasyona bir etkisi olmayacak. Veya rotasyonunu değiştirseniz bile animasyona bir etkisi olmayacak. Bu da işinizi kolaylaştırabilir bazı durumlarda. Bir yandan da mesela bu 90 frame'lik bir animasyon. Bunun büyüklüğünü tabii ki de değiştirebilirsiniz. Yani büyük dakikalarca bir animasyon da oluşturabilirsiniz veya sadece 50 frame'lik, 60 frame'lik, 24 frame'lik bir animasyon da, loop animasyonu da oluşturabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Bunu nasıl değiştiriyoruz? Bakın şurada 0. frame'den başlayıp 90. frame'e gelmiş. Bunu buradan değiştirebiliyoruz. Yani 180 frame dersem, bakın şu an 180 frame oldu. Ama görünen kısım sadece 90. Şöyle çekip büyütebilirim bunu. Yani bu ne demek oluyor? Şu an 180 frame'lik bir animasyon izleyeceğiz demek oluyor. Son kısımlarında bir key olmadığı için duruyor. Veya şurada görünüm kısmını değiştirebiliyoruz bakın. Örneğin 40. frame'den başla. İşte 80. frame'de bitti diyeceğim. Sadece bakın viewport'ta şurada belli frame'leri 40'tan 80'e kadar olan frame'i görüyoruz. Şu an animasyon tamamıyla değişti. Farklı bir hale dönüştü. Buna göre biz de aslında animasyonumuzu değiştirmiş oluyoruz. Bakın şu gelen kısımlara devam ettiğini şurada simgeliyor. Ama bu animasyonun görünen kısmında yok. Şöyle geri getirdiğimizde tekrar bunları görüyor olacaksınız. Objeye tıkladığımızda bu keyframe'ler görünüyor bu arada. Şöyle objeye tıkladığımızda keyframe görünüyor. Windows'ta CTRL-D tuşu Project Settings'te hatırlarsanız. Burada FPS'sini değiştirebiliyorsunuz. Frame per second. 24 diyelim mesela. 24 dediğimizde bakın animasyon biraz daha yani rahatlıyor diyebiliriz veya işte daha az ayrıntı oluyor. Eğer mesela 120'lere getirirseniz bir slow motion oluşturabilmek için çok daha net bir animasyon göreceksiniz. Sanki bir slow motion gibi. Burada çok fazla değişiklikler yapabilirsiniz. Yani bu gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde frame per second'ı değiştirerek, saniyedeki frame sayısını değiştirerek çalışmamızı farklı bir hale getirebiliyoruz. Tabii bunu mantık olarak şöyle yapmanız daha doğru. Yani ilk adımda daha alt frame'lerde çalışıp mantık bu şekilde olacak. Bu noktadan bu noktaya şu rotasyonda gelecek. Uçak için söylüyorum. Sonra bir anda frame sayısını arttırdığınızda bakın gördüğünüz gibi ortaya bambaşka bir animasyon çıkabiliyor. Bunu siz de deneyebilirsiniz. İşinize yarar diye düşünüyorum.
Peki onun dışında şurada bakın aynı mantık, yani şurada el yordamıyla yaptığımız bütün işlemleri buradan da değiştirebiliyorsunuz. Nasıl yapabiliriz? Örneğin 0. frame'de minimum time, maximum time'ı burada değiştirebiliriz. Önce şunu 30'a indireyim. 180 frame'de bitiyormuş. Bakın şuradan girmiştik. Gelip buradan 90 dersem aynısını burada da görebiliyoruz. Veya preview, ön izleme minimum maksimum zamanı. Burada el yordamıyla değiştirdiğimiz şeyi buraya gelip şu şekilde de tanımlayabiliriz. Bazen bunlar daha çok işe yarıyor. Yani hızlı iş yapmanız gerektiğinde veya bir proje yetiştirmeniz gerektiğinde hızlıca burada tek tek uğraşmaktansa gelip burada detaylarını ekleyebiliyorsunuz. Bu da bir sizin için yöntem olabilir. Bunu inceleyebilirsiniz. Genel olarak animasyon mantığını bu şekilde düşünebiliriz. Bu derslerimizde örnekler üzerinden gideceğiz ve bu örneği de biz de oluşturacağız keyframe mantığında. Ve animasyonda biraz böyle sizin yapmak istediklerinize kalmış. Biraz bu konuda düşünmenizi istiyorum. Genel olarak hani bir proje, hangi projeyi yapmak istiyorsanız onu oturun adım adım. Örneğin bir masanın üzerinden bardağın düşme animasyonunu yapmak istiyorsunuz. Veya bir topun sekme animasyonunu yapmak istiyorsunuz. Bunu ilk başta nasıl olacağını gerçek hayatta bir gözlemleyin veya eğer mümkün değilse bir düşünün kafanızda nasıl top nasıl seker veya bardak nasıl düşer veya bir objeyi alıp masaya nasıl yerleştiririm. Bunun gibi adımları düşündüğünüzde aslında animasyonu biraz keyframe olarak, mantık olarak oturtturmuş oluyorsunuz. Ve sonrasında iş tekniğe kalıyor. Bunların hepsi çok farklı disiplinler ve her bir adım için, yani storyboard'undan tutun animasyon, animasyonun renklendirmesi, ışıklandırılması, kamerası ve bütün işte daha sonrasında rigging dediğimiz eklemlerin oluşturulması gibi hepsi ayrı uzmanlıklar. Ama genel olarak bu çalışmaları size aktarmaya çalışacağım nasıl oluyor bildiğim kadarıyla ve Cinema 4D içerisinde hızlıca nasıl projeler yapabiliriz? Bunları adım adım inceleyeceğiz. Umarım Cinema 4D dersleri sizler için iyi gidiyordur ve sizler de bu çalışmaları kendi bilgisayarlarınızda yapıyorsunuzdur. Eğer bu yaptığımız çalışmalarla veya farklı projelerinizle alıştırmalar yapıyorsanız lütfen Yakın Kampüs'ün Instagram sayfasını etiketleyerek veya direkt mesaj atarak bizlere yollamayı unutmayın. Aynı zamanda Facebook üzerinden de çalışmalarınızı Yakın Kampüs Tasarım üzerinden bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu geri dönüşleriniz bize motive ediyor ve Daha iyi çalışmalar yapabilmemiz için bu Yakın Kampüs çatısı altında beraber ortak çalışmalar gerçekleştirebiliyoruz sizlerden gelen geri dönüşlerle ve fikirlerle. Bir sonraki kurslarımızı planlıyoruz. O yüzden bizi takip etmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve Yakın Kampüs'e abone olmayı unutmayın. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki çalışmalarımızda görüşmek üzere.